Allah'ım sen torunumu, kızlarımı, bütün çocukları kötülüklerden, hastalıklardan koru ya Rabbim. Amin.
Feryal, benim, aç kapıyı.
Ne var, niye geldin?
Alp hasta Feryal, aç kapıyı.
Ne oldu Alp'e, hangi hastanede, doktorun haberi var mı?
Ateşlenmiş sabah. Doktoru da başında, merak etme. Aradım, telefonun kapalı. Otel telefonunu da açmadın. Seni almaya geldim. Hadi oyalanma da çıkalım hadi.
Müsaade edersen giyineceğim.
Nerede kaldı bu Hakan? Ne konuşuyorlar bu kadar?
Öyle deme. Uzadıkça daha çok korkuyorum zaten. Allah'ım lütfen yardım et ona.
Ben bir gidip bakacağım. Sen buradasın değil mi?
Hı hı.
Heh. Alo Naci.
Alo. Ha, verdim dükkanı. Hadi dua et. Hayırlısı neyse bundan sonra o olsun hakkımızda.
Verdin gitti ha. Onca yıllık emek. Ekmek kapımız. Allah o kaderi bildiği gibi yapsın. Allah'ından bulsun. O kadar diyorum.
Beddua etme muhterem. Tamam. Ne yazıldıysa o. Ne yapalım? Birazdan toparlanmaya başlayacağız. Devir yarın. Hadi kapatıyorum ben.
Allah'ım. Ölseydim de bunlara neden olmasaydım.
Hadi toparlan, dükkana gidelim. Bir işin ucundan tutarız bari.